Merhaba arkadaşlar, sizlere programımızı tanıtacağım. Birkaç P V P kurulumu yapan arkadaşımızın çok ciddi <laughs> ısrarları ve benim onların çektiği zulmü görerek acımam nedeniyle hazırladığım ufak bir program var. Umarım sizlerin de işine yarayacaktır. Bir süre güncellemelerini yapıp Allah izin verdiği kadar yayınlamaya devam edeceğim ben bu programı. Programı şu anda izlediğiniz videonun altındaki linklerden ya da paylaştığımız forumlardan indirebilirsiniz. İndirirken yalnız dikkat etmenizi istiyorum. M iki pazar nokta com linki taşıyan bölümlerden, linklerden indirin arkadaşlar. Çünkü sürekli güncellemesini yapacağım. Arkadaşlar hep üzerimde bir baskıyla yap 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 <laughs> diyerekten ciddi bir baskı var. Sürekli saat başı bile değişik versiyon çıkartıp güncelleyebilirim. Onlar için yazdıklarımı sizler de kullanabileceksiniz bir süre. Programımızı indirdikten sonra hemen masaüstümüzü açıyoruz arkadaşlar. Yalnız programımız Net Framework dört nokta sıfır ile yazıldı. O yüzden bilgisayarımızda Net Framework dört nokta sıfır kütüphanelerinin kurulu olması gerekli. Eğer kurulu değilse Google'dan girip Net Framework dört nokta sıfır diye arattırarak Microsoft'un kendi sitesinden indirerek kurabilirsiniz arkadaşlar. Programımızı açıyoruz. Programımızı açtığımızda karşımıza menü, menülerimiz çıkacak. Bazı menülerde esprili yaklaşımlarda bulundum. İnşallah yanlış anlaşılmalar olmaz. Hemen D B'ye bağlan diyoruz. Arkadaşlar yalnız anlatım yaparken adınızı adınızı yazın, soyadınızı soyadınızı yazın gibi saçma ifadelerde bulunmayacağım. Her şey görüldüğü gibi olacak. Ben püf noktaları söyleyeceğim. Şu anda database'e bağlan bölümümüzü açtık arkadaşlar. Sunucu bilgilerimizi girdikten sonra dikkat etseniz bilgiler otomatik olarak geldi. Sebebi de daha önceki bağlantıda ben bilgileri girip de bilgilerimi kaydet kutucuğunu işaretleyerek bağlan demişim. O yüzden siz de bunu yapabilirsiniz. Daha sonra hızlı girişler için. Bağlan diyoruz. Sunucumuza bağlanıyoruz arkadaşlar. Hemen karşımıza programlar menüsü çıkıyor. Altında sizin kullanabileceğiniz iki menüyü aktif ettim. Kusura bakmayın. Diğerlerini de inşallah ilerleyen günlerde yapacağız Allah'ın izniyle. Şimdi moblar için drop tanımları bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sunucumuzda P V P'mizde hangi drop'tan kaç tane düşecek, hangi mob'dan kaç tane item düşecek, hangi item düşecek, yüzde kaç ihtimalle düşecek, kaç adet düşecek gibi ayarlar var. Bunların yapılması için de mob drop item T X T isminde bir ayar dosyamız var. Bunun da editlenmesi zulüm. Aman oradan itemin I D'sine bak, ismi doğru mu, Japonca Korece bir isim, aman satır kaydı, şuraya ne yazacaktım, şurası ne olacak, burası ne olacak, ölüm zulüm işlemler var. Burada hemen sunucumuzdan indirdiğimiz mob drop item T X T isminin okunması bile gayet zor. Bu dosyamızı açıyoruz arkadaşlar. Açtığımızda bir programcığımız açılıyor. Programın altındaki programlara programcık diyeceğim ben. Programcığımız açıldı. Bu programcığımızda üç bölümden oluşmakta arkadaşlar. Sol tarafta sunucumuzdaki drop şey, mobların listelendiği, aramasını yapacağımız yer. Sağ tarafta mobların, mobların elimizdeki mob drop T X T'ye göre ayarlarının bulunduğu bölüm. Üçüncü bölüm ise toplu işlem yapacağımız en alttaki bu bölüm olacak arkadaşlar. Sol taraftan başlayalım. Burada bir arama kutumuz var. Arama seçeneklerimiz var. Yazarım Azrail. Aza oldu. Neyse, Azaratör çıktı. Azrail diyelim. Aradığımız buradan isme göre aramamızı yapabiliriz. İkinci bir arama seçeneğimiz de burada iteme göre arama. Ben burayı daha sonradan sunucudan yedi bin kadar bir item olduğu için çekilmesi zor olduğundan dolayı, veri tükettiğinden dolayı daha sonradan doldurttum. İhtiyaç oldukça kullanılsın diye. Burada itemlerimiz listeli arkadaşlar. Burada hemen bir örnekle açıklamasını yapalım. Kırmızı pot arayalım arkadaşlar. Buradan. Hı. Kırmızı iksir orta boy. Buranın amacı kırmızı iksir orta boy düşen mobları listeledi bize. Aramamızı o şekilde sağladı. Çöl haydutundan kırmızı iksir orta boy düşüyormuş. Bakalım, doğrulayalım. Kırmızı iksir orta boy otuz tane düşüyormuş. Alev Kral'dan da düşüyormuş. Bundan da iki yüzlü düşüyormuş. Yani burada içerisinde kırmızı iksir orta boy düşen moblar listelendi arkadaşlar. Hemen sol tarafa geçeyim ben açıklamalara devam etmek için. Sağ, sağ tarafa. Sağımızı solumuzu bilmiyoruz. Sabahın altı buçuğu oldu. Hiç kusura bakmayın. Bu sağ tarafta arkadaşlar, burada sol taraftan seçtiğimiz mobların mob drop item T X T'ye göre özellikleri listeli. Sunucudan isimlendirilerek geliyor bunlar arkadaşlar. Mesela bakalım, çöl haydutunu seçtiğimiz zaman burada I D'si, itemin ismi, kaç adet düşeceği, düştüğü zaman kaç şans ile düşeceği. Burada bir beşinci alan var arkadaşlar. Son alan. Bunun da tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Birkaç yerden değişik açıklamalar aldım. Bir tanesi diyor level sınırıdır. Bir tanesi diyor yüzde çarpan oranıdır. Ben yüzde çarpan oranını kabul ediyorum kendi aklımca. Bilenler varsa, kesin bir bilgisi olanlar varsa bizle paylaşabilirler. yüzde on sekiz ihtimalle düşecek demek. Buradan Alev Kral'a bakalım mesela. Alev Kral'dan Alev Kral'ın Ateş Kral sandığı düşecek. Kaç tane düşecek? Bir tane düşecek. Burada oranı abartmışlar. yüzde on bin ihtimalle düşecek. Kırmızı pot düşüyor. iki yüzlü düşüyor. yüzde dört yüz ihtimalle düşüyor. Başka bakalım. Burada Goyapaya var. Burada oranlar biraz daha düzgün. Goyapaya'dan gümüş kolye düşüyor. Bir tane düşüyor. Düşerken yüzde dört ihtimalle düşüyor. Yeşim taşı ayakkabı düşüyor. Kırmızı iksir düşüyor. Bunlar bu şekilde. Bunların da burada alttaki düğmelerimiz var arkadaşlar. Bu T X T dosyamız içindeki bilgilerin düzenlemesini buradan yapacağız. Buradan kırmızı pot büyük diyelim. Bunu düzenle dediğimiz zaman kaç adet düşecek? Biz bunu iki yüz tane düşsün düşerken.
Şansı da yüzde yetmiş olsun ya da yüzde yedi olsun diye değiştirebiliriz arkadaşlar. Kaydet dediğimiz zaman buradaki RAM'de bulunan bilgilerimize kaydedecek, ekleyecektir bunu. Buradan yeni bir item düşsün isteyeceğiz. Koyapaya'da ne düşsün? Buradan hemen item ekle diyoruz arkadaşlar. Satır ekle. Azap kılıcı artı dokuz düşsün. Çok ilginç olsun. Bir adet düşsün düşerken. Kaç şansa düşsün? Hani ender bir şeydir. yüzde beş şansla düşsün. Ekip ekle diyelim. Ekledikten sonra listemizin en altına geldi arkadaşlar. Burada hemen bir ek bilgi vereceğim. Bazı P V P serverlarda şöyle bir şey var. Metin kırıyorsunuz. Metinden beş, üç ila beş arasında B K düşüyor. Bunu nasıl ayarlıyorlar? En az üç, en fazla beş. Bu yüzdeyle olmaz. Bunun sebebi de şu. Buradaki listeye geliyorlar. İtem ekle diyorlar. Yeni satır ekle diyorlar. Satırı eklediklerinde üç tane B K'yı ekliyorlar. yüzde yüz ihtimalle üç tane kesin düşüyor. iki tane daha ekliyorlar. O iki tane eklene de yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde yetmiş gibi bir şans veriyorlar. O zaman ne oluyor? üç ile beş arasında B K düşmüş oluyor. Bunları bu şekilde kafanıza göre hani biraz mantıkla kendiniz ayarlayabilirsiniz. Değişik senaryolar üretebilirsiniz. Eklediğimiz satırı buradan silebiliriz ya da daha önceki satırları da silebiliriz arkadaşlar. Bizden uyarılarını alacaktır. Burada önemli noktalardan bir tanesini hemen şuradan başka bir yerden göstereyim. Gördüğünüz gibi iki çeşit. Burada iki grup tanımlanmış bu alev krala. Bunların tam isimlerini, tam özelliklerini ben de bilmiyorum. Bir tanesi drop düşecek itemler. Bir tanesi kill öldüğü zaman düşecek. Aman level limitiydi, şuydu buydu. Onları da ayarlayıp sitemizden buradan tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş level üzerine düşsün. Level limiti özelliğini seçerek şuna düşsün, buna düşsün diyebilirsiniz. O şimdi hangi modda öyle bir özellik var aklımda değil, o yüzden gösteremeyeceğim. Birinden çıkabilir yani level limiti. Hepsinde olabilir. Bunların hiçbirinde yok. Şimdi buradaki özelliklerden bir tanesini hemen bahsedeceğim. Burada iki tane var gördüğünüz gibi. İki tane grup var. Burada yeni bir item eklediğimiz zaman, eklemeyi yaptığımızda arkadaşlar şuradan bir şey ekleyelim. Abonoz bilezik artı bir. yüzde bir, yirmi iki. Bir adet yüzde yirmi iki şanslı ekledik listemizin en altında. Bunun aşağı yukarı taşıyıp sıralamasını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu itemin düşme sırasını belirleyecektir. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken iki grup var. Hangi grupta düşmesini istiyorsanız o kahverengi alanın altına getireceksiniz bunu arkadaşlar. Onu buradan ayarlayabilirsiniz. Yine T X T'den kullanan profesyonel arkadaşlar bilecektir. Bir item sırası vardır. İtem sırasını yine buradaki aşağı yukarı düğme, düğmesiyle düşme sırasını buradan ayarlayacaksınız. Sistem onu T X T dosyasına yazarken otomatik olarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, yüz diyerekten kendisi otomatik sıralandıracaktır arkadaşlar.
Burada anlatmaya devam ederken burada yukarıda bir menümüz daha var arkadaşlar. Şimdi biz burada düzenleme yapıyoruz. Onu ekledik, bunu çıkardık, onu değiştirdik. Bunların hepsi RAM'de gerçekleştiriyor, gerçekleşiyor. T X T'nin içine kesinlikle hiçbir şey yazmıyoruz. Ne zaman yazılıyor? Oturumu kaydet T X T dosyasını tıkladığımız zaman şu anda yaptığımız bütün değişiklikler geçerli oluyor. Ama burada yukarıda bir menümüz daha çıktı bu pencereyi açtığımız zaman. Başka bir T X T dosyası açabiliriz. Az önceki oturumu kaydet T X T'nin aynı işlemi gören text kaydet. Text'i farklı kaydet deyip çalışmamızı farklı bir text dosyasına kaydedebiliriz. Çoğaltabiliriz. Farklı senaryolar oluşturabiliriz. Sunucuya kaydet seçeneği sizler için ka- kapalı. S S D şifreleme konusu nedeniyle. Onu da ilerleyen zamanda inşallah sizlerle de paylaşabileceğim. Çok daha rahat edeceksiniz. FileZilla'dan indir, gönder, getir gibi amelilik işlemler olmayacak Allah'ın izniyle. Onu da gösterdim. Burada bir ayarımız daha var. Mob ayarlarını kaydet dediğimiz zaman aman şunun H P'si şu kadar, bunun H P'si bu kadar, bundan bu kadar X P geliyor, özelliği nedir? Onların sunucudan otomatik olarak S Q L ile veri gönderimini sağlıyor. Burada her kaydetme için yedek al düğmesinin amacı da burada oturumu kaydete her bastığımızda açtığımız T X T dosyasının son haline bir yedek dosyası oluşturuyor. Dosyanın adını yazıyor. Yanına tarih, saat, dakika, saniye yazacak şekilde yedek dosyası diyor. Bu düğmeye yüz kere bastıysak yüz tane de yedek dosyamız oluşmuş demektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de burada isim, itemleri isimlendir seçeneği var. Bunun amacı da programın biraz daha hızlı çalışması. Hani profesyonel arkadaşlar item grubun isminden anlar, ne eklediğini bilir. Ivır zıvır anlamında. Mesela bunu kaldıralım. Şuradan çöl item'ı seçelim. Bütün isimler boş geldi. Bir de bunu tıklayıp da çöl item'ı seçelim. Dikkat edin, biraz yükleme zaman aldı. Sebebi de isimleri sunucudan çekmiş olmasıydı. Görseldeki her zaman iyidir, isimler bulunsun. Şimdi gelelim üçüncü bölümümüze. Üçüncü bölümümüzde toplu işlem yapma bölümümüz. Burada yine kırmızı pot üzerinden gidelim biz arkadaşlar. Sunucumuzda kırmızı. Kırmızı iksir orta boy bulunan, burada iki seçeneğimiz var. Bir tanesi bilgileri değiştir, bir tanesi de kaldır. İlk önce ka-, bilgileri değiştir söyleyeceğim. Kırmızı pot orta, kırmızı iksir orta boy bulunan bütün moblarda, şurada belki kaç tane mobumuz var? iki yüz elli üç yüz tane mobumuz var burada. Burada içerisinde kırmızı iksir orta boy bulunan, eklenmiş olan bütün moblardaki düşme adeti ve şansını değiştirebiliriz. Nedir? Diyelim ki kırmızı iksir orta boy. Mesela burada da yirmi tane düşüyormuş yüzde elli şansla. Biz bunu diyelim ki bütün moblarda yüz elli düşsün ve şansı da yüzde elli olmasın. yüzde yüz şans ile düşsün diyelim. iki yüz diyelim de rakamlar değişmiş olsun.
iki yüz adet düşerken iki yüz adet düşecek ve şansı da yüz, yüzde yüz olacak dedik. Burada seçilen itemlerin tüm mob droplarında değerlerini değiştirip tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman bizden hemen ona isteyecek. Evet diyoruz. Bom dedi. yirmi bir adet kayıtın içerisinde, yirmi bir adet mobun içerisinde kırmızı iksir orta boy varmış arkadaşlar. Biz yirmi bir adeti şu anda güncelledik. Ne yaptık? iki yüz adet düşecek düşerken ve şansı yüzde yüz olacak dedik. Bu birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz de toplu kaldırma. Mesela P V P oynuyorsun. Markette ım, özüt satılıyor. E, özüt varken potun ne işi var? Metin kırmışsın düşmüş, slot kırıyorsun düşüyor. Yerde hem kalabalık, toplarken üstünde kalabalık ediyor. Bir sürü gel git yere atması bile sıkıntı. Hani burnumuzdan ağzımızdan <laughs> ateş çıkacak durumlara getiriyor bazen düşenler. Ha, bunun amacı da bunları kaldırmak. Toplu bir şekilde itemi kaldırmak. Kaldırırken buradan yine kırmızı iksirimiz seçili. Herhangi bir arama koşulumuz yok. Biz bunu buradan kaldır diyelim. Bizden ona istedi. Evet dedik. yirmi bir tane mobun içerisinde, mob tarımının içerisinde kırmızı iksir orta boy varmış. yirmi bir mobtan kırmızı iksir orta boy düşüyormuş. Bunların hepsini kaldırdık. Artık yok. Artık düşmeyecek bu hiçbirinden. Ee, bu bölümde anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Aklıma da başka bir şey de gelmedi şimdilik. Daha farklı senaryolar üretiriz. Düşünceleriniz, görüşleriniz olursa bu bölümü hazırlarken biraz karmaşa çektim. Şurası şöyle olsun, burası böyle olsun, şu daha mantıklıdır, şu özellik olabilir. Hani şunu şuraya sıkıştırabiliriz, şunu da koyalım gibi şeyler. Emin olun değerlendireceğim. Buradan hemen bu programcımızı kapatalım. Değişiklikler kaydedilsin. Hayır canım kardeşim. Şuradan N C P Shop ayarlarımız var arkadaşlar. İkinci olarak sizin kullanabileceğiniz. Bunu açıyoruz. Pisi pisi çekil. Sizin de kediniz varsa masanın üzerine çıkar. Video çekerken ağzınıza girer. Sev beni sev beni diye mırlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar yeni bölümümüzde kedi benim değil, sokak kedisi eve sığındı. Şimdi arkadaşlar ikinci programcımızda iki parçadan oluşuyor burası. Bunun amacını söyleyeyim ben size. Oyunumuzda bulunan, sunucumuzda bulunan N C, N P C'lerin içerisinde shoplarda satılan itemlerin kolaylıkla eklenip fiyatlarının değiştirilmesi arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Programcımız iki parçadan oluşuyor. Sol tarafta sunucumuzda bulunan itemler listeli. Yine aramamız var. Bir de benim burada kendi kafama göre oluşturduğum bir gruplandırma var. Mesela örnek verelim. Kırmızı pot ve iksirler grubu olsun. Ondan sonra B K'lar grubu olsun. Burada sandık ve anahtarlar olsun. Birkaç tane yapmışım bunlardan. Silahlar olsun. Bunları gruplandırmışım.
Sol tarafta ise sunucumuzda bulunan N P C düğmeleri. Dikkat edin, N P C'ler değil, N P C düğmeleri. N P C'yi tıklarsınız, birçok P V P'de öyledir. İtemler, efsunlar, taşlar diye grup grup değişik ticaret pencereleri açılır. Buradaki isimleri. Şu andaki aktif olan yerde de bunlar var. Balıkçıdan tutun ki sunucumuzda bütün aktif N P C'lerin isimleri burada var. Düğmelerin isimleri burada var. İsmi yanında düğmesi şeklinde. Şimdi buradan bakalım. Balıkçıya bir gelelim. Balıkçıya ben artı sıfır kılıçla sıfır artı sıfır çakram eklemişim arkadaşlar. Buradan genel depocu Helen var mesela. Buna bir girelim. Burası taş bölümü galiba. Bir sürü taşlar var. Buraya da iki defa uzun kılıç eklemişim. Tebrikler. <laughs> Artık uzun kılıç artı sıfır alırlar. Buradan hemen listemizden ne ekleyeceksek onun aramasını yapıyoruz arkadaşlar. Buradan mesela ben diyeyim bilindik şeylerden. Silahta abonoz diye bir şey yok. Doğrudur. Aramalar o şekilde. Buradan gelsin. Abonoz ekleyeceğim. Abonoz işlenmiş abonoz. Ekle diyelim. Buraya da eklerken yine aynı şekilde kaç adet bulunacak? Üst üste konan itemler var biliyorsunuz. Abonoz konmuyor. Bazı P V P'lerde ayarlanmıştır. Konabilir belki. Bundan bir tane. Alış fiyatı ve satış fiyatı. Buradaki alış fiyatı oyuncunun marketten çekiş, satın alış fiyatıdır. Satış fiyatı da markete satış fiyatıdır arkadaşlar. Bizim değildir. Burada ufak bir düğmemiz var. Hani pratikten aman itemi düzenle bölümüne girip de fiyat değiştirmemek için buradan pratikten hemen fiyatını da güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Abonozun biz bunu eklemeyelim de adetli bir şey ekleyelim bir. Bütün aksilikler üst üste geliyor. Mouse'umun da pili bitti. Hemen biz iki saniyenizi alacağım. Kabloya geçelim. Geçtik. <laughs> Hemen ben buradan adetli olan bir şey yapayım. Ekleyeyim. Mesela ne olabilir? Listemiz yükleniyor. Eklendi. E, pot iksirler adetlidir. O kesin bir şeydir. Mesela buradan geleyim. Mavi iksir büyük boy. Eklediğim. Eklediğim zaman N P C'de kaç adet olacak? Üst üste konulanlardan biliyorsunuz. iki yüzlü olsun. Alış fiyatı ne kadar? Burada arkadaşlar kaç yazmış? on K. on K çok az. Biz burayı yüz K yapalım. Market satarken kaça satsın? Biz bunu geri almayalım. Aldığımız mal satılmaz. Satılan mal geri alınmaz. İademiz yok arkadaşım. Bunu değiştirdik. Yalnız bu fiyatın bunun üzerinde etkili olma-, olabilmesi için fiyat değişikliklerini uygula düğmesini tıklayacağız. Bam diyecek. Fiyat değişiklikleri şu anda kaydedildi. Sunucumuzda direkt anında fiyat değişikliği kaydedildi. Artık reboot atınca muhakkak güncel olacaktır. Onu tam bilmiyorum. Araştırıyorum. Yeni başladım P V P işine ben de. Buradan bunu ekle ve aktar diyoruz arkadaşlar. Ekle ve aktar dediğim zaman listenin en altına geliyor. Buradan sıralamasını değiştirebileceğiz. O bölümleri henüz yazmadım. Kusura bakmayın. Birkaç gün sonra inşallah onları da aktif edeceğim. Sıralamasını değiştirebileceğiz. Kaldır düğmemiz aktif. Kaldırabileceğiz eklediklerimizi.
Burası da böyle bir bölüm. Yeni N P C ekle, N P C'ye düğme ekle, N P C ekle diye ayrı bir bölüm yapmayı planlıyorum. Buraları sürükle bırak şeklinde yapmayı planlıyorum. Birçok şey planlıyorum yani. Eklediğimizi silelim. Kalabalık etmesin. İnsanlar girdiği zaman şaşırmasınlar. Burada bunun ne işi var demesinler. Sürpriz olmasın. Şu anda programın özelliklerinde anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Umarım sizin işinize yarayacaktır. Hani geliştirirken şu olsun. Bak şu bölüm şöyle dizayn edilmeli. Şu daha pratiktir. Sürükle bırak olsun. Şuraya şunu koy. Bak şu ayarı biz çok kullanıyoruz. Bu önemli bir şey. Bunun ayarlanması çok zordur. Ya da şu T X T düzenlensin. Şunu şuradan alsın gibi her türlü talebi açayım. Ama yeter ki mantıklı olsun. Bana tavşan çıkar demeyin içerisinden ama güzel şeyler olsun. Şu anda da etkinlikler bölümünde çalışıyorum. İnşallah etkinliklerin scriptlerini de otomatik hazırlayan bir yer yazıyorum şu anda. Python zaten bildiğimiz bir dil. Çok basit bir dil. İnşallah onları da halledeceğim arkadaşlar. Yeni bir versiyonda da tekrar görüşmek üzere. Saatte sabahın altı buçuğu. Menüde yazdığım gibi çık lanet olsun gidip yatacağım. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kolay gelsin. Bu arada yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Mümkün olduğu kadar olumlu yorum yapın. Agresif bir insanım. Üstüme gelip beni üzmeyin. Yazdığımı pişman etmeyin. Ama tavsiyelerinizi, isteklerinizi beklerim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.